Sayın Güler.
Teşekkürler başkanım. Türk İslam süsleme sanatlarından Hüsnü Hat sanatı UNESCO tarafından insanlığın ortak mirası olarak ilan edildi. Böylece Türkiye'miz somut olmayan kültürel miras listesine kaydettirdiği unsur sayısı 21'e yükselmiş oldu. Türkiye bugüne kadar meddahlık, Mevlevi sema töreni, aşıklık geleneği, Nevruz, Karagöz, geleneksel sohbet toplantıları, Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali, Alevi Bektaşi Ritüeli, Semah, Tören Keşkeği geleneği, Mesir Macunu Festivali, Türk Kahvesi kültürü ve geleneği, Ebru, geleneksel çini ustalığı, ince ekmek yapmak ve paylaşma kültürü, bahar kutlaması, ıslık dili, Dede Korkut mirası, halk masalları, geleneksel Türk okçuluğu, geleneksel zeka ve strateji oyunu mangala, minyatür sanatı unsurlarını somut olmayan kültürel miras listesine kaydettirdi. Şimdi sırada çay kültürü, geleneksel ahlat taş işçiliği, Nasrettin Hoca fıkraları anlatma geleneğiyle ipek böcekçiliği ve dokuma için ipeğin geleneksel üretimi var. Bu dosyalarda 2022 yılı döngüsünde UNESCO tarafından
Sayın Karahoca.